Ballu gerçekten şanslı değil mi?
Evet. Bu üçüncü evliliği olmasına rağmen harikulade bir eş buldu.
Kutlama kesin sabaha kadar sürer.
Evet.
Evet.
<laughs>
Hey.
Hayır hayır. Onlardan bu beklenir sadece.
Rishi baygın yatıyor. Umarım bu böyle devam eder. Lakshmi'nin düğününü engellemesini istemiyorum. Tek dileğim Rishi kendine gelmeden önce Lakshmi uğursuz'a evlensin de hayatımızdan defolup gitsin. O zaman Rishi de ben de ondan ebediyen kurtulmuş olacağız. Sonsuza dek hayatımızdan çıkmış olacak.
Hmm, Tanrım Malişka, gerçekten çok iyisin. Seninle gurur duyuyorum. Aferin sana. <laughs> Rishi artık tamamen senin canım. Bütün engelleri tek tek aşmayı bildin. Biliyorsun canım. Sonuna kadar desteğim seninle.
Elbette. Bunu asla unutamam.
Bu arada bir şey soracağım. Anlamadığım bir şey var. Ahana'yı gördüğünü söylemiştin. Sebebi ne? Orada ne yapıyordu?
Bunu ben de bilmiyorum Sonal ama şu an benim için önemli değil. Önemli olan tek şey Lakshmi'nin düğünü. Her ne olursa olsun Lakshmi ve Balvinder evlenmeli. Hepsi bu.
Yemin töreni için hazır olun.
Lakshmi, ayağa kalk.
Lakshmi. Lakshmi. Lakshmi.
Rishi, Rishi sen.
Yemin töreni bitti. Gelin ve damat yerine otursun. Geline evlilik kolyesini takabilirsin.
Elini çek. Şuna bakayım. Hala Rishi'ye ait kolyeyi mi takıyorsun? Neden? Çıkar onu. Artık bir değeri yok. Takman gerekmiyor. Sen artık benim kolyemi takacaksın. Tamam mı? Çıkar onu.
Lakshmi, hala ne bekliyorsun? Bu düğün sen kabul ettiğin için gerçekleşiyor. Dediğini yap, düşünecek bir şey yok. Bu arada gelinlik giymene gerek yok. Bu kıyafetle de iyi görünüyorsun, hadi.
Ne yapmalıyım? Kamli ne olacak?
Ben sana yardım edeyim.
Bekle. Çıkar şunu. Bu senin değil, gelinin. Tamam mı? Hadi. İşte şimdi oldu. Hadi canım.
Çö- çöz beni, çabuk ol. Malişka, sen iyisin değil mi?
Evet, sayende Rishi.
İyi.
Tam zamanında geldin. Yoksa o adamlar bana ne yapardı bilmiyorum.
Benim gitmem gerekiyor Malişka.
E nereye gideceksin?
Lakshmi'yi görmeye.
Aklını mı kaçırdın? Lakshmi artık evli biri. Oraya gitmenin ne anlamı var?
Tartışmak istemiyorum Malişka, benimle gelebilirsin. İstemiyorsan evde kal.
Rishi...
Peder, sana yalvarıyorum. Yeter. Bu işi daha fazla geciktirme. Sayende burası panayıra döndü. Sirkten farksız. Yalan mı? Burada gördüğün davetlilerden bazıları dostum değil, düşmanım. İyiliğimi asla istemezler. Şimdi bu işi bir an önce bitir. Yoksa kemiklerini kırarım. Acele et hadi. Elini çabuk tut.
Tanrım. Kamli'ye söz verdim. Adalet yerini bulacak dedim. Yalvarırım bana yardım et, bir yol göster lütfen.
Ne bekliyorsun?
Ah tanrım, ablamın sarısı yanıyor.
Abla, iyi misin?
Evet, iyiyim.
Bir sorun bitmeden diğeri başlıyor. Sarısı nasıl tutuştu bunun?
Nasıl?
Ne? Ben ne dedim? Sarı nasıl tutuştu Lakshmi?
Bilmiyorum yenge.
Bil...
Bu böyle olmaz. Bu uğursuzluk getirir. Onu yanmış giysilerle asla eğlendiremeyiz. Bu onun içinde, damat için de kötüye işaret. Köyde de aynısı olmuştu. Damat nikah kıyılmadan hmm, vefat etti. Lakshmi git hemen üstünü değiştir, tamam mı?
Hey Şalu, ne bekliyorsun? Sen de Lakshmi ile git, değişmesine yardım et. Bak Lakshmi, oyalanma tamam mı? Çabucak değiş ve geri dön. Git. Bana ver. Git sen. Peder al.
Teyze. Bir şey soracağım. Neden öyle uğursuzluktan falan bahsettin? Ne gereği vardı? Senden akıl isteyen mi oldu? Böyle bir şey olmadı değil mi? Öyleyse sus. Açma ağzını. Kötü bir şey duymak istemiyorum. Bak, Lakshmi üstünü değişmeye gitti. Gidip kapıda bekle. Hazırlanana kadar orada kal. Ve mutlaka duvağın altına bak. Lakshmi olduğundan emin ol. En ufak bir şeye tahammülüm kalmadı. Lakshmi bir an önce benim olmalı. Anladın mı?
Merak etme, hiçbir şey ters gitmeyecek. Şalu ve Bani bir numara çevirirse ikisinin de gözlerini oyarım.
Bir terslik daha olursa senin gözlerini oyarım teyze, anladın mı? Git şimdi. Beceriksiz kadın.
Ballu, git yüzünü yıka dostum. Böyle damada benzemiyorsun. Sanki cenaze evinde gibisin. Damat dediğin keyifli olur, yüzü güler. Senin yüzünden düşen bin parça.
Nasıl olmasın? Olanlara baksana. Yüzüm nasıl gülsün? Burada olanları görmedin mi? He? Düğün değil, panayır yeri sanki. Gelin kaçıp gitmiş ve bundan haberim bile yok. Her şey Şalu'nun yüzünden oldu.
Boş ver bunları. Her şey yoluna girdi. Bak Ballu. Bir buçuk yıldır Lakshmi'nin peşinden koştun. Çok şeye katlandım. Ben de seninle birlikte kahır çektim. Ama Lakshmi sonunda evet dedi. Evlenmeyi kabul etti. Bunun keyfini sür. Lakshmi birazdan bütün güzelliğiyle burada olacak. Bir kraliçe gibi. Onu böyle mi karşılayacaksın?
Ne var ki bende?
Berbat haldesin. Lavaboya git. Yüzünü yıka. Hadi en azından parfüm sık. Bir şeyler yap. Standardını koruman gerekir. Sen damatsın. Haksız mıyım?
Evet dostum, haklısın. Gideyim de bir yüzümü yıkayayım, bir de parfüm sıkayım.
Tamam.
Yakışıklı görünmeliyim, değil mi? Gelinin karşısına böyle çıkamam.
İşte benim adamım.
Ben beş dakikaya dönerim, sen burada kal.
Pekala.
Bir yere gitme.
Gitmem.
Malişka benimle geliyor musun, eve mi gidiyorsun? Malişka söyle, benimle mi geliyorsun, eve mi gidiyorsun?
Abla!
Neden bunu yaptın abla?
Neden bahsediyorsun Bani?
Ne demek bu Bani? Düğüne döndüm sadece.
Bunu sonra konuşacağız abla. Ben başka şeyden bahsediyorum.
Nedir bu?
Sarini neden yaktın abla? Şuna bak. Niçin yaptın bunu?
Ben...
Bilerek yaktın, bunu biliyorum.
Bani ne diyorsun sen?
Anlatayım. Ablam bunu nikah yerine doğru yürürken yaptı. Kimseye fark ettirmeden sarisinin ucunu ateşle tutuşturdu.
Ne?
Evet.
Ama abla neden yaptın bunu?
Cevap ver.
Doğruyu söyle, yoksa seninle asla konuşmam.
Ben de konuşmam. Neden yaptın bunu söyle bize.
Bani bak. Ben aslında size bir şey söyleyecektim. Çünkü bugün yardımına ihtiyacım var.
Yardım mı?
Ne konuda?
Balvinder'i evlendirmek istiyorum. Kamli ile. Kamli Balvinder'le evlenmek zorunda.
Ne? Sen ne diyorsun?
Kamli kim?
Kamli, aa bir saniye. Sen Balvinder'le evlenmeyecek miydin?
Bu yüzden geri döndün öyle değil mi?
Ha?
Kamli nereden çıktı şimdi?
Bir saniye, bir saniye anlatayım.
Evet abla.
Kamli şöyle ki şey... O hamile. Anne olmak üzere. Balvinder de baba. Eğer Balvinder onunla değil benimle evlenecek olursa kendini öldürür. Bu yüzden kendini asmaya çalıştı. Ben de ona söz verdim. Onu Balvinder'le evlendireceğimi söyledim. Bu yüzden Kamli'yi Balvinder'le evlendirmemiz gerekiyor kızlar. Bu yüzden sessiz kaldım. Bunu gizlice yapmak istiyordum. Kamli için adalet yerini bulmalı. O bunu hak ediyor. Bu yüzden bunu yapıyorum işte.
Tanrım Balvinder. Aa, bu, bu, bu adam düşündüğümüzden daha kötü biri.
Bu yüzden onunla evlenmeni istemedik abla ama şimdi onunla evlenmeyeceğini bildiğimize göre rahat bir nefes alabiliriz.
Ama abla bunu neden daha önce söylemedin?
Korkuyordum. Balvinder'in kulağına giderse Kamli'ye kötülük yapabilirdi. Bunu göze alamazdım. Ona her şeyi yapabilirdi. Hatta onu öldürebilirdi. O yüzden Kamli için.
Abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.